Direktör Sayın Serdal Kütük.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Heyecan yoktu, artık var. Evet, ismim Serdal Kütük. İğrenç bir şekilde başladık bu işe. Söyleme diyorlar o cümleleri de. Ben söylemeyeceğim ama size söylettireceğim şimdi. Yaklaşık 2,5 yıl bu sektöre ve bu firmaya iyi şeyler söylememiş bir insanım. Hiç iyi şeyler söylemedim. Yapılış tarzı belki hoşuma gitmiyordu, belki yapılış şekli, belki de yapanlar hoşuma gitmiyordu, bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey vardı, ben bu işe soğuktum. Hatta buz gibiydim. Eksi 40, 50'leri belki gösteriyordum bu işe. Anlatmaya çalışanları dükkandan kovan bir adamdım. Var mı böyle zorla gelen? Bir var. 2, 3, 4. Tamam, bir tane de burada varmış. 5. Beni maalesef zorla getirmeyi beceremediler. Ben toplantının başından beri dinliyorsanız İstanbul'dan katılıyorum dedim. Rabbim oradan ev almayı nasip etti bu iş vesilesiyle. Ama ben Yavuzlar Akıncılar Sinema Sokağı'nda yaklaşık 5 yıla yakın oturmuş bir adamım. Oradan buraya gelmeyi becerememiş bir adamım. Daha doğrusu becerttirmedim beni buraya getirmelerini. Yapmadım, gelmedim. İşte bir sürekli de bir bahane buldum. İşte ürün şöyleymiş, böyleymiş diyorlardı. Kansere bile iyi geliyormuş diyorlardı. Ben de diyordum, yani diş de çıkarıyor mu diyordum. <laughs> Dalga geçmek için. İnanın bu cümleler benim cümlelerim. Bunu yaşattığım arkadaşlarım bazıları salonda. Diş de çıkarıyor mu diyordum. Keşke çıkarsa diyorum şimdi. Çünkü neden? Bundan önceki sağlık problemlerimizin ciddi bir şekilde pozitife döndüğünü gördük bu iş vesilesiyle. Peki ben bu işe nasıl inandım? Hiç uzaktan yakından alakası olmayan bir adamken bu sektöre kıramayacağınız bir arkadaşınız gelir ve der ki hayatımızın işini bulduk. Şimdi geçmişini şöyle bir gözden geçirdiğimde ben hiç incinmemişim bu arkadaştan. Söyledikleri doğruysa İnşallah da bizim hayatımız değişir demek zorunda kaldım ama inanın koli geldi ve yaklaşık 2,5-3 ay ben o koliyi açmadım. Ben evimi buradan dükkanımı satacağım. İşte Elazığ'a gideceğim, hayvancılık yapacağım. İşte hayvancılık yapmaya başladığımda hanımımın halası kolon kanserine yakalanacak. Doktor en fazla 6 ay yaşar diyecek. Eve gönderecek. Sonra ben de diyeceğim ki ya şu benim iyi söylemediğim, arkasından sürekli konuştuğum arkadaşların yaptığı iş vardı ya. Hani bunların da bir ürünleri var. Kutu kendi kendine iyileştirmez elbet. Bu ürünleri bir deneyelim. Hani denize düşen de yılana sarılır. Bakalım bizim yılan nasıl olacak diye bu ürünleri kullandırtmaya başladık. Ne olduysa o 3 ayda oldu zaten. Ne olduysa. 2012 Haziran, 2012 Eylül'ün sonu 27 Eylül'de 6 ay yaşar denen hasta patolojik bulgu saptanmadı raporunu aldıktan sonra bizim için Gano Excel'le hayat dönemi başladı. Patolojik bulgu saptanmadı raporunu alana kadar inanın hiçbir şey yapmadım. Hatta Mustafa Tunca ismini bilenler var mı? Bakın birçok kimse var. Türkiye'de top 10'dan hiç düşmeyen bizim de değerli bir sponsorumuz. Telefonla konuşturmuşlardı beni. Ben işte hayvan işleriyle uğraşırken işte Marfle Bölge Sigorta Müdür Yardımcılığından ayrılmış bu işi yapıyorlar demişlerdi. Ben dedim sen manyaksın, ben senin yaptığın işi yapmam. Deli misin? İşin gücün iyiymiş işte diye itirazda da bulunmuştum. Sonuç, bugün o deli misin dediğim adamla aynı işi yapıyorum. Sıralamada o 8, ben 9. Böyle ilginç bir iş bu. Bu iş çok kötü başladı benim adıma. Çok kötü başladı. Çok büyük ön yargılarla başladı. Ama iyi ki öyle olmuş. Neden? Bugün bu işi size getiren insanlara sorabileceğiniz soruların tamamını ben sordum ve cevabını aldıktan sonra yaptım bu işi. Neden? Klasik ticaret, yani dış dünyada böyle söyleyeyim, hani network marketingin ya da Gano Excel'in dışındaki dünyada insanlar size bir fırsat sunuyorsa bunun karşılığında çok ciddi bedeller ödüyorsunuz. O fırsatları değerlendirebilmek için. Şimdi düşünüyorum, küçücük paralarla yapılan bir ticaret, büyük paralardan bahsediliyor. Bu işin içinden bir çapa